At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happening? I can't be too sure, but one.
Bu o kadar zor ki. Yani asla olmuyor yani. Oluyor hemen saniyesinde bacağım çok acıyor. Çok zor.
Namaste.
Günaydın. Arkadaşlar günaydın. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte verimli bir gün geçireceğiz inşallah. Şimdi bugün e, evdeyim full. Tamam mı? Sonra ben dedim ki neden dedim evde bir vlog ayarlamıyorum dedim. Şimdi sabah kalktım ben. E, okullar açıldı biliyorsunuz ki. Bizimkiler de okula gidiyor sabahın köründe. E, ablamla erkek kardeşim. Sonra biz de o gürültüde sabahın köründe uyanıyoruz. Sonra sabahın köründe kalktım. Biraz telefonu falan oyalandım. Sonra bir sabah baktım babam şiirinden su getirmiş. Bizim burada sular yok arkadaşlar. Maalesef ki. Öyle bir mutluluk yaşadım sabah sabah. Sonra yoga yaptım. Şu Çetin Çetintaş'ın özdeğerle ilgili bir serisi var. Onu yapıyorum şu anda. Sonra ne yaptım? Kahvaltı ettik e, bizimkilerle. Sonra temizlik falan yaptım. Sonra yine melek hissettim boş boş. YouTube'da takıldım. Şimdi dedim ki harekete geçmeliyim. O yüzden sizinle bir e, hazırlandım. Ne yapacağım bugün sizlerle? Cambly'e ben üye oldum bu arada. İngilizcemi ilerletmek için yani speaking yapmam gerekiyor aktif olarak. Ve bu yani çevremde olmuyor. Çevre kulübünün konuşma kulüpleri de çok yetersiz oluyor. Ben de uzun zaman zaten Cambly istiyordum. O yüzden Cambly'e üye oldum. altı aylık bir yıllık istiyordum. O olmadı maalesef e, <laughs> bakiye yetersizliğinden. Şimdi ona gireceğim. Dün girecektim aslında. E, bu arada yogayı falan da dün başladım. Seri on sekiz günlük. Ben şu an ikinci gündeyim. İkinci gün bitti yani.
Drive düzenliyorum. Ay durmuyor ya. Günaydın arkadaşlar. Bugün dün devamı böyle vlog şeklinde olacak. Doğaçlama gideceğim. Şimdi ben dün devam edecektim aslında ama benim telefonumun depolama çok az ve telefon fotoğraflarımı, videolarımı falan bilgisayara aktarmam gerekti. Yani o yüzden video falan da çekemiyorum. Motivasyonum düştü. Zaten telefonumda şarj aleti de bitiyor, yani şarjı da bitiyordu ve şarj aletim bozuk. Böyle bir gündüm. Şimdi bugün de çekme motivasyonumu devam ettirecek kadar şarjım var. Sonra dedim ki hiç e, bu aralar kitap okumuyordum. Yani Temmuz'dan beri kitap okumuyorum. Çünkü full time'a geçmiştim işte ve çok zorlayıcıydım. Kendime zaman ayıramıyordum. Yani olduramıyordum yani. Bir şey sonra ben de salmıştım zaten. Şimdi Eylül'de de şunları yapacağım, bunları yapacağım derken de sonra baktım olmuyor yani. Kitap okuyamıyorum. Kitap okuma isteğim yok falan filan. Sonra e, ben de dedim ki hiç okuyasın yok dedim. Zaten vlog da çekiyorsun dedim. Şu kitabı okurken dedim vlog çek. <laughs> Beni okumaya teşvik edecek. Yani vlogla bu kitabı ilişkilendirdim benimle ve şu an bunu okumam gerekiyor.
Bu video resmen hayatımı kurtardı. Resmen. Allah'ım, son silinenlerin hepsini silmem gerekiyormuş. Baktım herkes Allah razı olsun falan dedi. Dedim ne yapacak bu? Sonra son silinenleri bir sildim. Resmen on gigabayt yer açtı. Allah'ım, Allah'ım çok şükür gerçekten. O kadar ihtiyacım vardı ki video çekemiyordum resmen.
Not get out of here. <laughs> No, Mom, I didn't mean really get out of here. I mean,
What?
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the